Döndür bir. Döndür bir, döndür. Döndür.
Ama şurada kaldı bak.
Ben çok çektim.
Ahmet.
Kardeşini azıcık çek ya, çok yakın oldu burası. İyi olmadı bu.
Adamın etrafını açın. Yanıyor, yanıyor.
Aç aç Ahmet, orayı etrafını aç.
Dayanamadı ki Yunus abi. Dayanamadın sen.
Ben Süleyman'a vurdum.
Ben de ona vurdum.
Salak, erken başladı.
Abi vallahi erken başladı.
Ediyoruz. Fazla taşırmayalım.
Tamam abi. İdare edin abi.
Tamam geliyor. Şimdi
İyi kardeş.
Vallahi bu ne lan?
Ahmet, Mehmet'e de ver lan.
Oo. Ahmet gel bakayım.
Durun durun durun. Ahmet abi veriyor.
O işi geç. Tat, tat onu tat.
Hadi Osman'ım hadi.
Osman fazla gelmeden çok acı.
Bir de Ziya'ya ver abi.
Durun lan iyi
Abi kameracı ya be. Yok Antalya'ya açık. Akıveriyor.
Akşam güzel bir yere götüreceğiz sana.
Oy gol gelir sonra. Halleri sok. Sonra parmağı falan yalaktır gel.
Osman.
Ben yedim.
Ha yedi mi?
Allah.
Çok
Sarıl abi şöyle bir herkese. Sarılıver.
Vurma yok abi.
Ülkemizde yıllardır düzenlenen gece erkek damata işkence yaptığımız bir etkinlik. Bu etkinliğin yapılmasının sebebi ise damadın gelin hanımı üzmemesi. Bu yıllardır düzgün bir şekilde kurallara uygun, damadı üzmeden, etrafa, çevreye hiçbir şekilde gürültü yapmadan, taşkınlık çıkarmadan yapılan bir etkinlik.